Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sizleri, bizleri ekran başında izleyen Yüce Türk milletini saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tarım ve Orman Bakanlığı ile bakanlığımıza bağlı kurumlarımızın bütçeleri üzerine Milliyetçi Hareket Partisi adına söz almış bulunmaktayım. Sözlerime son Türk Devleti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözleriyle başlamak istiyorum. Kılıç ve saban, bu iki fatihten birincisi ikincisine daima yenildi. Türkiye'nin gerçek sahibi ve efendisi, gerçek üretici olan köylüdür. Eğer milletimizin büyük çoğunluğu çiftçi olmasaydı, biz bugün dünya üzerinde olmayacaktık. Milli ekonominin temeli tarımdır demiştir. Ve biz bu şiarla 1969 yılından beri Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'nden Milliyetçi Hareket Partisi'ne, yani günümüze gelen süreçte Milliyetçi Hareket Partisi'nin en temel politikalarından biri tarımdır. Cennet mekan başbuğumuz Alparslan Türkeş'in Yüce Türk milletine hedef göstermek için 9 ışık doktrinini miras bırakmıştır. 9 ışık doktrininin 9 ana ülküsünden biri de köycülüktür. Başbuğumuz Alparslan Türkeş 9 ışık doktrindeki köycülük ilkesinde şu ifadeleri tarihe not düşmüştür. Köyleri tarım kentleri halinde birleştirerek kalkındırmayı, köylünün tefecilerin elinden kurtarılması ve ihtiyacı olan kredi ve diğer yardımların sağlanması için kooperatifleşmeyi, bilhassa orman bölgesinde yaşayan köylüleri öncelikle ve hızla refaha kavuşturmak ve köylüye yatırım yapılmasını belirtmiştir. Başbuğumuzun bize bıraktığı mirası bugüne kadar onur ve şerefle taşıyıp getiren, kendi ikbal ve istiklalini dünyevi isteklerini elin tersiyle iten, kendisini ülkesine, ülküsüne, davasına adayan bilge liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin liderliğinde çatlamış ve kurumuş Anadolu topraklarının bağrından en ücra dağ köylerine, kısacası Anadolu'yu anayurt yapan, mazisi 1071'e uzanan geleneğin temsilcileri olarak bizler, tarımın milli ekonominin temin olduğunun bilinciyle insan tarım politikalarının hükümetimizin aldığı kararları desteklerken sahada uygulanması aşamasında ülkemizin, köylümüzün, çiftçimizin yararına olacak tavsiye ve temellilerimizi de belirtmekle mükellefiz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, tarım istikbalin, hatta istiklalin teminatıdır. Toprağın bereketi birlik, dirlik ve güvenliğin farikasıdır. Toprağın dilini ve dimağını bilen birisiyim. Çiftçilerimizin meselelerini, beklentilerini, hedeflerini yakından takip eden bir maziye ve müktesebata sahibim. Yani ben köylüyüm.
Tarlalara ekilen yalnızca tohum değildir. Umuttur, hayaldir, yürektir, emektir, gönüldür. İnsanoğlu binlerce yıl önce tarımı ilk bizim topraklarımızda, yani Anadolu'da başlattı. Türkiye tarımsal bakımdan Avrupa'nın, dünyanın önde gelen ülkelerinden biridir. Türkiye tarımda net ihracatçıdır. Tarımsal gayri safi yurt içi hasıla 40 milyar dolar civarında, toplam gayri safi hasılaya oranı ise %5'in üzerindedir. Tarımsal ürünlerin çeşitlendirilmesi, verim ve kalitenin arttırılması, yerinde işlenerek katma değer elde edilmesi ve istihdam sağlanması, marka olarak pazarlanmasına dayalı temel tarımsal yapılanma oluşturularak yatırım ve teknolojiyi kırsal alanlara yöneltmek üzere katılımcı kalkınmayı destekleyecek tarım sanayi birlikteliği sağlandığı kırsal cazibe birimleri olan tarım kentleri kurulmalıdır. Toprak veri tabanı oluşturulmalıdır. Erozyonla mücadele etkinleştirilmeli ve toprak yönetiminde koordinasyon güçlendirilmelidir. Tarım arazilerinin amaç dışı kullanması önlenmelidir. Devletin hüküm ve tasarrufu altında bulunan yerlerin tarımsal üretim yapılmak üzere öncelikle taşınmazın bulunduğu yerlerdeki topraksız veya yeterli toprağı olmayan çiftçilere bunların talep etmemesi üzerine diğer gerçek veya tüzel kişilere kiraya verilmesi sağlanmalıdır. Tohum en önemli konulardan birisidir. Türkiye gelecek yıllara ve nesiller aktarabileceği bir milli tohum politikası ortaya koymalıdır. Bu nedenle Türkiye'de tarımın güçlenmesi için tohumculuk sektörünün desteklenmesi gerekmektedir. Başta gübre, yem, elektrik gibi tarımsal girdilerin fiyatları yüksek oranda artmaktadır. Çiftçilerimizin mazot, gübre, ilaç, yem gibi girdileri uygun fiyatla alabilmesi sağlanmalıdır. Tarım, avcılık ve ormancılık sektörünün kredi borçları BDDK verilerine göre 2020 ayı itibariyle 126,5 milyar liraya çıkmıştır. Bu kredilerin %4 oranında 5 milyarlık kısmı takiptedir. Üreticilere borçlarını ödeyebilecekleri bir yapılandırma imkanı verilmelidir. Tarımsal kredilerde faiz indirimi uygulanması ile hayvancılık sektöründe sıfır faizli kredi uygulamasına devam edilmesi sektöre önemli katkı sağlayacaktır. Organik nitelikli tarımsal üretim daha da teşvik edilmelidir. Havza bağlı ürünler destekleme programı bölgesel avantaj ve dezavantajları göz önüne alınarak yeniden düzenlenmelidir. Hal yasasında yapılması gereken değişiklikler hakkında henüz somut adımlar atılmamıştır. Gıda güvenliği sağlanmalı, et ve süt ihtiyacımızın yurt içinde sürdürülebilir şekilde karşılanması, hayvan varlığımızın arttırılması, niceliğin geliştirilmesi için suni tohumlama çalışmalarının yaygınlaştırılması, hayvancılık işletme ölçeklerinin büyütülmesine yönelik destekleme programları devam ettirilmelidir. Bu bağlamda yem bitkileri desteklemeleri de sürdürülmeli.
Mera tespit ve tahdit çalışmaları doğal yapıyı bozmadan hızla tamamlanmalı. Et ve Süt Kurumu ile Toprak Mahsulleri Ofisi piyasayı düzenleyecek müdahale kurumları olarak daha etkin bir şekilde yapılandırılmalıdır. Bu kapsamda Malatya'da çiftçilerimizin yanında olup kayısı alımını sağlayan Toprak Mahsulleri Ofisimize, Genel Müdürümüze ve Bakanımıza Malatyalı hemşerilerim adına teşekkür ederim. Çiftçimiz üretim aşamasında ve sonrasında doğal afetlere maruz kalmaktadır. Birçok ilimizde meydana gelen don, dolu ve sel afetlerinden çiftçimiz büyük zarar görmüş, yaşanan afetler karşısında devletimiz hızla harekete geçerek yaraları sarmıştır. Ülkemizde halen su varlık ve kaynaklarının korunması konusunda yeterli mevzuat bulunmamaktadır. Bu çok önemli bir eksikliktir. Su kanunu acilen çıkarılmalıdır. Değerli milletvekilleri, ormanlarımız milli servetimizdir. Ağaç bir murat, ilahi bir sanattır. 700-800 bin yaşındaki ağaçlara bakınız. Onlar eşsiz bir sanat eseridir. Yani ilahi sanattırlar. Yeşil huzurun, huzur barışın temeli ve sembolüdür. Orman temiz havadır. Temiz hava ise sıhhattir. Ormana uzanan el, canımıza uzanan el gibidir. Orman ve ağaç güzelliğin simgesidir. Aşıkların otağı, hayvan ve haşeretin yatağıdır orman. Herkesin bir düşmanı vardır. Ormanın düşmanı ise plansız kesim, tarla açma isteği, kontrol edilemeyen kır keçileri, özellikle yangınları, anız yakmak, teröristlerin ihanetleri, ağaç sevgisinin toplumda düşük seviyelerde olması ormanın, ağacın ve yeşilin düşmanlarıdır. Hadis-i şerifimizin buyurduğu gibi, ağaç ayakta kaldığı müddetçe diken için sadakayı cariye devamlı sevaptır, sadakadır. Sizden biriniz kıyametin kopacağı anda bile olsa elinde bir fidan varsa onu diksin demiştir. Değerli milletvekilleri, çiftçilerimizin sorunları vardır. Bunların etap etap çözülmesi de memnuniyet vericidir. Şu zorlu günlerde hükümetimizin çiftçilerimize yönelik adım adım aldığı kararlar yerindedir, değerlidir. Üretim maliyetlerinin aşağılara çekilmesi, finansman sıkıntılarının giderilmesi temennimdir. Toprağı kucaklayan eller dualıdır. Her takdirin ve övgünün üstündedir. Çiftçilerimiz toprağa sevdayla yürüp emekle işleyendir. Uyanan toprak kırık ve kırgın düşleri nimet ihtişamıyla diriltecek, tertemiz niyetleri engin bağrında tıpkı bir ana gibi kucaklayacaktır. Kredi ekip borç biçmek geride kalmalıdır. Türk çiftçisi hak ettiği seviyelere ulaştırılmalıdır ki Yüce Türk Devleti de bunu yapmaya müktedirdir. Son olarak atamayı bekleyen ziraat, orman ve gıda mühendisleri, inşaat mühendisleri, veteriner hekimleri, gıda, tarım, orman ve hayvancılıkla ilgili teknikerler için ihtiyaç nispetinde kadro açılmalıdır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, koronavirüs salgını sebebiyle hayatını kaybedenlere rahmet, hastanelerde tedavi görenlere Allah'tan şifa niyaz eylerim.
Gazi Meclisimizi ve milletimizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Sadakatimiz devlete ve yüce Türk milletinedir. Saygılarımla. Allah razı olsun. Sağ olun.